Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Sünger Bob'la birlikte <laughs> yanımda Sünger Bob var. Sünger Bob'la birlikte Obby oynayacağız. Yani parkur yapacağız arkadaşlar. Ve fark edenler olursa karakterimi değiştirdim. Evet arkadaşlar, burası kayıyor mu diye kaymıyor. Bazen bazı obbilerde... <laughs> Aa arkadaşlar başlangıçta öldük. Bu arada bu kafayı nereden kazandığımı sormayın. Bir oyundan kazandım arkadaşlar. Hop! Ya yine öldüm. Ben parkurlarda çok iyiydim. Ha burada ne var? Sünger Bob görüşürüz. Burada başka bir parkur var. Bunu, bunu da yaparım. Arkadaşlar bilerek mi yapıyorum ben bunu? Parkurda çok iyiyimdir. Hut. Basılı tutacağım. Basılı basılı. Anladım artık, basılı tutacağım. Hayır. Arkadaşlar ne de zor şeymiş. Arkadaşlar sizler için böyle yapıyorum. Hop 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 hop. Arkadaşlar yaptık. Böyle daha kolay oluyormuş. Bu arada oyunu siz, oyunu sizin için Türkçe yapmak istiyorum. Çünkü bazı İngilizce bilmeyenleriniz olabilir. Bu arada Türkçe yapmanın yolu da şuradan buna basmak. Buradan hey hey çıkmak. Şimdi tekrar iç iç kısmı alalım. Burada buradan geçeriz arkadaşlar. Burası zor değil. Şöyle geçelim. Şöyle. Şöyle. <laughs> Dümdüz geçebiliyormuşuz. Bunlar yok olan merdivenler arkadaşlar. Arkadaşlar düştük. Arkadaşlar. Hobele hobele hobele. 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 Hop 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 hop. Ay ay arkadaşlar öldük. <laughs> Arkadaşlar öldük. Bu arada Bu oyunu yapan kişi kişiye Nickelodeon da yardım etmiş. Sünger Bob'un yapımcısı. Bu yüzden onlara teşekkür etmeliyiz. Arkadaşlar herkes yorumlara teşekkür ederiz yazsın. Bu arada abone olup like atmayı, like atarsanız bana çok büyük bir destekle bulunursunuz. Kesinlikle sarı. Kesinlikle yeşil. Kesinlikle mor. Kesinlikle kırmızı. Kırmızı değilmiş. Hız kapı. Sapı. Püh. Arkadaşlar önüne geçtik de saçma şey. Şöyle geçelim. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yılbaşına özel video atacağım. Düştüm. Şöyle full ekran alalım. Bu sefer parkurun sonuna gitmeyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu video çok bu video çünkü çok çok fazla süresi olmayacak ya. Çok ileri basmalıyım. Arkadaşlar. Havada tap tap. Adopt me. Adopt me. Adopt me. Adopt me'den daha zor bir şey varsa o da bu parkur. Heh. Ama bazen parkurun ustası olabiliyorum arkadaşlar. Huu. Huu. Hua. Hua. Boşuna zıplıyorum bu arada. Şuradan geçelim. Düşüyorduk. Düşüyorduk. Aa, buralar kolay. Hayır. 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 Woo. Çem.
Arkadaşlar. Düşme. Düşmemeye çalışmalıyız. Bu sefer dıştan yapmak birazcık iyi. Aa! Resim varmış burada. Arkadaşlar kafamdaki şeyleri size göstereyim. Bu oyunu hatırlarsanız yorumlara yazın. Bu oyundaki her şeyi kazanırsanız size bedavadan böyle bir şapka veriyorlar. Hani şeydi, yüzler çıkıyordu, biz de o tarafa gelmemeye çalışıyorduk. Trenin üstünde macera yapıyorduk. Bunu hiç bir fikrim yok ama bir şey oynuyorlar. Ben de oynayabilir miyim? Ah, yeah. Oh. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın. Dırırın. Dın dın. Dırın. Dırırın. Dın. Dırırın dın dın dırırın. Dırırın dın dın dırırın. Arkadaşlar size şarkı söyleyeceğim. Ancak bir şey demeyeceğim için. Yani bir şey diyeceğim anda müziği keserim. Bedava, bedava rahatlamak yok. Dırırın dın dın dırırın dırırın dın dırırın dın. Arkadaşlar düştük. Aa, radyo varmış. Benim yerime şarkı söyle. Tıklayayım. Bom. Hayır, radyo çok pahalı. O kadar param yok. Çok pahalı radyo. Uyarı. <laughs> Arkadaşlar aslında hiç pahalı değil. Boşuna Robux harcamaya hiç gerek yok bence. Alt tarafı bir radyo. Aa, buralar düşüyor arkadaşlar. Hızlı olmalıyız. Dın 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 dın. Ne oluyor burada? Kalk ayağa, kalk ayağa. Yaşasın. Bu parkur değildi. Şöyle iç kısmı alalım. Wow, wow. So good. Wow. Wow. No, no. Arkadaşlar no. Çarp. Hayır. Çarptık arkadaşlar. Lan kız mı olduk? Hayır, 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 çekil. Döndüm. Bir tur döndüm. Bir tur döndüm. Bir tur döndüm. Bir tur. Ya arkadaşlar benim yüzümden değildi. O kız yüzünden de. O kız var ya, hile yaptı. Bizi itti.
Evet ama bu benim yüzümden. Bu benim yüzümden de arkadaşlar. Wait. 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 Bu arada birkaç gün video gelmemiş olabilir. Üzgünüm. Birazcık hastalandım. Ya arkadaşlar çok zor. Bir dakika. Hood. Ha, arkadaşlar eğer geçmekte zorlanıyorsanız bu taktiğimi dene. <laughs> Hadi ama ay. Bu çocuk bu çocuk var ya yani. Neyse. Hepsi bu çocuk yüzünden de. Bütün şanssızlığım bu çocuğu üstünden bana geçti. Benim hatam değil değil. Arkadaşlar videoyu buradan bitirsem. Hatta burada bitireyim. Herkes beni itecek ya da kalkacak. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.